Sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, hepinize merhabalar. Evet, 29 Haziran haftasında sizi neler bekliyor? Gökyüzü gündeminizde neler var? Gelin hep birlikte bakalım şimdi. Evet, bu hafta itibariyle haftalık videoda da anlattığım gibi önemli bir haftaya başlıyoruz. Özellikle Jüpiter ve Plüton kavuşumu, Satürn'ün tekrar Oğlak Burcu'na gerilemesi ve Oğlak Burcu'nda yaşayacağımız ay tutulması sizin bilinçaltı evinize biraz vurgu yapacak. Ne olacağını birazdan anlatıyor olacağım size. Evet, gelelim bu haftanın etkilerine. 30 Haziran Salı günü itibariyle Jüpiter ve Plüton sizin 12. evinizde, yani bilinçaltınızı, kapalı alanları, kontrol edilemez olan kısmı aslında temsil eden evinizde gerçekleşiyor. Dolayısıyla bu kavuşum büyük dönüşüm demek. Şimdi bu kavuşumun tabii ki 12. evinizde olması aslında bilinçaltınızda önemli bir dönüşümün işaretçisi olacaktır. Bir şeyler içsel olarak sizin için hazırlık sürecinde. Keza yine Satürn'ün de bu hafta 2 Temmuz itibariyle Oğlak Burcu'na gerilemesi zaten son 2 yıldır sizin o bilinçaltınızdaki değişimler, iç dünyanızdaki değişimler, belki yeni kararlar alıyorsunuz şu an. Henüz uygulamaya geçmeseniz de hayatınızla ilgili belki de artık bunları istiyorum, bunları istemiyorum, benim için şunlar şöyle olmalı dediğiniz noktalar varsa bunların artık son kararlarını alacaksınız. Belki bugüne kadar hiç korkularınıza bakmadınız, içinize dönmediniz. Çünkü Kova burcu genellikle dışarıda bir burçtur. Toplumsal bir burç olduğundan dolayı dışarıdadır. Bu noktada aslında biraz daha içinize dönmek, İçimde ben ne yaşıyorum, korkularım neler? Örnek veriyorum mesela Kova burcunun en önemli korkularından bir tanesi bağlanma korkusudur. Taahhüt altına girmek istemez. Çünkü özgürlüğünün kısıtlanacağını düşünür orada. O yüzden bunlara bakmak işte sizin için hayatta ilerlemenizi engelleyen neler var? Kendi içsel engelleriniz. Çünkü dışarıda yarattığımız her şey, her engel bizim içimizin dışa yansıması olduğundan dolayı buralara bakmak sizin için çok daha iyi olacaktır. Özellikle dediğim gibi 2 Temmuz Perşembe'den itibaren Satürn Oğlak Burcu'na geriliyor ve 17 Aralık tarihine kadar burada yine önce gerileyip sonra ilerleyecek. Dolayısıyla son 2 yılın artık o içsel hazırlık döneminizin son noktalarını koymaya geliyor. Eğer sizin gerçekten hayatınızla ilgili orada bir takım şeylere baktıysanız, bilinçaltı işte çalışmaları yaptıysanız, içinize dönüp biraz daha kendinizle yüzleştiyseniz çok güzel ödülleri olacaktır Satürn'ün. Çok daha büyük bir içsel huzur ve rahatlık duygusuna kavuşabilirsiniz. Değilse biraz daha zorlayabilir sizi 17 Aralık tarihine kadar. Özellikle zaten ay tutulması da burada olacağından dolayı, 5 Temmuz'daki ay tutulması da burada olacağından dolayı sizin için aslında yeni bir içsel süreç gibi düşünebilirsiniz bunu. Dediğim gibi ödüllerini de verebilir Satürn size burada. Ama orada bakmadığınız, hala görmezden geldiğiniz, orada anlamak istemediğiniz şeyler varsa çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Çünkü Satürn bu durumda aslında o bizim ceza mekanizması, insanlar ceza gibi görüyorlar ama sadece orada ona içeriye biraz daha dönmenizi sağlayacak olaylar getirebilir hayatınıza. Biraz böyle kontrol dışı durumlar getirebilir. Belki kayıplar getirebilir. Neden? Çünkü sizin içe dönüp içten aslında beslenmeniz gerekiyor. İçinize biraz bakmanız gerekiyor. O yüzden buna gönüllü olursanız Satürn'ün de bu tarz şeyler yapmasına gerek olmayacaktır. Biraz daha içinize döndüğünüz bir süreç tavsiye ederim size bu dönemde. Evet, gelelim 1 Temmuz Çarşamba gününe. 1 Temmuz Çarşamba günü itibariyle Güneş ve Merkür sizin 6. evinizde, yani gündelik işlerinizi, sağlığınızı, çalışma hayatınızı temsil eden, gündelik rutinlerinizi temsil eden alanda kavuşacak. Dolayısıyla bu anlamda iş hayatınızla ilgili güzel gelişmeler, güzel tekliflerle karşılaşabilirsiniz. Keza yine iş hayatında herhangi bir iş arkadaşınızla yine olumlu bir iletişim söz konusu olabilir. Yöneticinizden güzel bir destek alabilirsiniz. Aynı zamanda burayla ilgili yeni kararlar alabilirsiniz. Örnek veriyorum, sigarayı bırakmak istiyorsunuz, kilo vermek istiyorsunuz, spora başlamak istiyorsunuz, sağlıklı beslenmeye başlamak istiyorsunuz. Burası sizin için güzel bir alan olacaktır. Bugünü değerlendirmenizi tavsiye ederim. Keza gün boyunca ritüeller, dualar, ruhsal çalışmalar, olumlama ya da niyet çalışmalar için de çok uygun olacaktır. Değerlendirmenizi tavsiye ederim. Aynı zamanda tabii ki Güneş ve Merkür'ün kavuşumu, biliyorsunuz biz astrolojide özel olarak kabul ediyoruz bunu. Çünkü Güneş Merkür'ü kalbinde ağırlıyor ve dolayısıyla bu bizim yaratım gücümüzün, sezgilerimizin arttığı bir dönem olacaktır. O yüzden söz büyüdür diyorum. Düşüncelerinize, ağzınızdan çıkanlara lütfen dikkat edin. Hayatımızı, bir sonraki dönemimizi bugün de yarattığımızdan dolayı. O yüzden mutlaka o anda yaratıyoruz. Anımıza dikkat edersek geleceğimizi çok daha güzel yaratabiliriz. Dediğim gibi burada teklifler vesaire durumu söz konusu olabilir. Eğer bir işle ilgili iletişim kurmak istiyorsanız, bir mülakata davet edilecekseniz bugünü planlamanızı tavsiye ederim. 1 Temmuz Çarşamba uygun olacaktır. Ancak tabii ki Güneş ve Merkür kavuşumuna Uranüs olumlu, Şiron da olumsuz açı yapacak. Uranüs'ün olumlu açı yapması aslında ailevi destek görebileceğinizi, belki hayatınızla ilgili hayatınızı derinden değiştirecek önemli değişiklikler için ani kararlar alabileceğinizi ve ilerleyebileceğinizi gösteriyor. Ama tabii ki Şiron'dan alacağı olumsuz açı özellikle iş hayatınızdaki otorite figürleriyle ya da iş arkadaşlarınızla olan iletişiminizde sıkıntı yaşayabileceğinizi söylüyor size. Mutlaka biraz daha karşı tarafı anlamaya çalışalım. Çünkü Kova burcunun bu noktada biraz snob da bir tarzı vardır. Biraz böyle kibirli diyebileceğim, ukala diyebileceğim, yanlış anlamayın lütfen ama hani kovanın gölge taraflarından bir tanesidir bu. Eğer böyle bir alaycılık ya da böyle bir kibirle karşılaşılması halinde o alanda sorun yaratabilir size. Bunlara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Evet, gelelim 2 Temmuz Perşembe gününe. Az önce anlattığım gibi Satürn artık 17 Aralık'a kadar Oğlak Burcu'nda gerileyecek. Lütfen az önce söylediklerimi unutmayın. Orada herhangi bir değişimi yapmaya gönüllü olmazsak Satürn bizim için bunu zaten yapıyor. Yapacağı yollar da genellikle yaratıcı yollar olduğu için çok da öngörülemeyebiliyor. Keza işte dünyanın değişimi konusunda 1 gramlık bütün dünyanın biliyorsunuz dünya üzerinde olan koronavirüsün toplamı 1 gram yapıyor. 1 gramlık virüsle bütün dünya değişti, ekonomi sistemleri değişti. O yüzden Satürn'ün ve tabii ki bu ağır gezegenlerin, tutulmaların yaratıcı yolları var. O yaratıcı yolları görmek zorunda kalmayalım. Kendi isteğimizle değişelim. Çok daha iyi olacaktır. Evet, gelelim 5 Temmuz Pazar gününe. Oğlak Burcu'nda bir ay tutulması yaşayacağız. Dolayısıyla bu ay tutulması da yine sizin 12. evinizde bilinçaltınızı, kapalı alanları, sizin ruhsallığınızı temsil eden evde gerçekleşecek. Bu nokta işte sizin için aslında bir tamamlanma dönemi gibi. Biraz içinize dönmenizi tavsiye ederim. Eğer çok fazla dışarıdaysanız, iş hayatında koşturuyorsanız, gündelik rutinleriniz çok ağırsa, çok sosyalseniz biraz içinize dönmek sizi rahatlatacaktır. Biraz dinlenmek belki. Örnek veriyorum, son zamanlarda çok fazla çalıştıysanız biraz kendinizi dinlemek, kendinizi dinlendirmek, içsel olarak, ruhsal olarak detoks yapmak. Belki işte diyeceksiniz ki 2 gün boyunca sosyal medyaya bakmayacağım ben. Ya da işte hayatınızla ilgili işte dediğim gibi çıkartmak istediğiniz insanlar varsa ya da işte çok yoğunsanız biraz böyle kendinizi dinleyip bir detoksa alabilirsiniz, kendinizi arınmaya alabilirsiniz. Çok çok iyi gelecektir size. Keza 21 Haziran etrafında, yani güneş tutulması ile birlikte başlayan yeni başlangıçlarınız ve kararlarınız varsa da bununla ilgili ilk hasat olacaktır burası. İlk kararlarınızın o ilk meyvelerini görmeye başlayacağınız zaman olacaktır. Bu nedenle de önemli. Aynı zamanda dediğim gibi sağlığınıza dikkat etmenizi tavsiye ederim bu noktada. Biraz daha o gündelik işlerimizi hafifletmek iyi gelecektir bize, dinlenmek iyi gelecektir. Ve tabii ki artık bir dönemi kapatıyoruz. Çünkü her ay tutulması bir dolunaydır aynı zamanda. Bu dolunayla birlikte dediğim gibi bir şeyler sonuçlanıyor olacaktır bizim için. Belki işte iş hayatınızla ilgili olabilir bu sonuçlanma. Belki içsel olarak yeni kararlar aldırtabilir size. Ama ne getirirse getirsin hayırlısını getirecektir umarım. Kolaylıkla gelmesini temenni ediyorum. Size anlatacaklarım bu kadar bu hafta. Umuyorum güzel bir hafta olur. Bolluk, bereket, şans sizinle olsun. Sağlık sizinle olsun. Sevgiler, hoşça kalın.